Herkese merhaba arkadaşlar. Yalı Çapkını dizisinin heyecanla beklediğimiz sezon finalini dün izledik. Beklentinin altında bir sezon finali oldu bizim görüşümüze göre. Öncelikle oyunculuklar aşırı iyiydi. Özellikle bölümü Afra ve Mert o kadar başarılı oynadılar ki onlar için izledik diyebiliriz. Açıkça söyleyelim ki bizim beklediğimiz gibi bir final olmadı. Merakla beklemek isterdik açıkçası ikinci sezonu. Şimdi tatile hiçbir heyecan olmadan girdik neredeyse. Ferit öldü mü vuruldu mu klişesinde bir senaryoyu başka diziler yapsın. Biz Yalı Çapkını'ndan böyle bir senaryo beklemiyorduk. Anlayacağınız şu anda Ferit ölse diziyi bırakırız, ölmese zaten bekliyorduk modundayız. Aklımız almıyor dizinin başrolünü, evet dizinin başrolünü vurarak sezon finali yapmak gerçekten de kimin planı çok merak ediyoruz. Aslında Seyran ve Ferit keşke kaçmayı başarıp Yalı'ya tekrar gidip sezon finali orada bitseydi daha iyi bir sezon finali olabilirdi. Acaba Ferit son sahnede şöyle mi düşündü? Seyrancığım arkana bakma, adam bize silah doğrultacak, bekleyelim bakalım seni mi vuracak, beni mi vuracak? Bu arada vurulduktan sonra da sakın ambulans çağırma ki öleyim. Ferit Seyran'ı çok seviyor. Anladık, anladık da Tarık'la aralarında anlaşma mı yapmışlar o kurşunun Seyran'a isabet etmeyeceğine dair? Ferit garanti mi almış da Seyran'ı kurşuna açık hedef halinde yürüttü? Tarık Ferit yerine Seyran'ı vuramaz mı? Veya Ferit'i vurmak isterken kurşun Seyran'a isabet edemez mi? Ya da Ferit bu ihtimalleri düşünemeyecek kadar akılsız mı? Anlamıyoruz niye bu kadar güzel rol yapan bir çocuğu böyle bir duruma soktunuz? Bunu anlamak mümkün de değil. Bir de kaçış sahnesinde kimse görmeden çabucak kaçmaları gerekiyor ama yolun ortasında öpüşüp hasret gideriyorlar ve zamanı böyle geçiriyorlar. Hemen arabaya binip yolda hasret giderselerdi daha iyi olmaz mıydı? Bizce dizide neredeyse en etkili sahne Abidin'in Ferit'in kaçmasına fırsat verdiği sahneydi. Bir de Abidin'in Suna'nın evlendiğini öğrendiği sahneydi. Bu bölümde gerçekten hepimiz duygularımıza yenildik ve gözyaşlarımıza hakim olamadık. Senarist aklımızda soru işaretleri bırakmış sezon finalinde ama maalesef planladığı gibi olmadı bizce. Dediğimiz gibi Afra ve Mert'in başarılı oyunculuğu için izlediğimiz bir bölüm oldu sadece sezon finali. Umarız ikinci sezon ilk bölümü ile yeniden Yalı Çapkını'nı eski heyecanı ile izleyebiliriz. Sizlere de sormak istiyoruz arkadaşlar. Yalı Çapkını sezon finalini beğendiniz mi? Düşüncelerinizi bizlerle yorum bölümünde paylaşırsanız çok seviniriz.